Sayısal görüntü işleme derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7. morfolojik görüntü işleme metodu olan inceltme metodunu sizlere açıklayacağım. İnceltme metodu arkadaşlar diğer metotlara göre oldukça uzun süren bir metottur. Burada bize arkadaşlar görüldüğü gibi bir tane yapı dizisi verilmiş. Önceki tüm morfolojik metotlarda tek bir yapıyı kullanmıştık. Fakat burada bize bir yapı dizisi verilmiş. Yapı dizisi hangi mantıkla çalışır onu da açıklayalım. Öncelikle bu yapı dizisini tabii ki de size sadece bir tanesi verilir. Diğer yapı dizilerini sizin elde etmeniz gerekmektedir. Şu şekilde çalışır. Burada arkadaşlar görüldüğü gibi x'ler önemsiz anlamındadır. Yani burası ne olursa olsun önemsiz. Şimdi buradaki şekilden buradaki şekli nasıl elde edeceğiz onu açıklayalım. Oldukça basittir. Buradaki yapımız saat yönünde döndürülürse buradaki şekil elde edilir. Şu şekilde arkadaşlar bakın buralar 1 ya. Şimdi şu şekilde olur. Buradaki 1 yukarıya gelir. Yani burası olmuş olur. Buradaki 1 yana gelir. Burası. Bunun dışında arkadaşlar şuradaki 1 artık şuraya gelmiş olur. Resmin merkez noktası, centroid noktası asla değişmez. Yani bu noktası her zaman 1 olarak kalır. Bakın her zaman 1. Yani orta nokta hiçbir zaman değişmiyor. Central noktası değişmiyor. Benzer şekilde şimdi bunu döndürelim saat yönünde. Şuradaki 1, bakın şuradaki 1 ne olacaktır arkadaşlar? Yukarıya gelecektir. Bakın yukarıya gelmiş. Şu aşağıdaki buraya gelecektir. Şu şuraya gelecektir. Bu şekilde. Benzer şekilde yapı dizisini elde etmek için 8 adım burada uygulanmış. Sınavlarda sizlere kaç adım uygulanacağı mutlaka verilir. Şimdi örnek soru üzerinde biz bunları açıklayalım arkadaşlar. Örnek sorumuz şu şekilde bizlere verilmiş. Burada da bakalım. Bir tane A resmimiz verilmiş. Input image. Ardından bu şekilde bir resim elde etmişiz. Nasıl yapmışız? Şu şekilde yapılır. Şimdi burada görüldüğü gibi ilk yapıdan başlanır. İlk yapı için şuradaki işlem elde edilmiş. Yapımızı şöyle bir açıklayalım. Yapımızda ne vardı arkadaşlar? Orta noktası 1, altında 1, 1, 1. Fakat üst bakın sağ solu önemsiz. Yani şurası ve şurası önemsiz. Fakat yukarısı önemli. Yukarısı mutlaka 0 olmalı, 0 olmalı, 0 olmalı. Biz bu şekilde bir resim gördüğümüzde, yani bu şekilde bir piksel dağılımı gördüğümüzde buradaki 1'i 0 yapacağız. Bu şekilde çalışır inceltme metodu. Nasıl çalışır? Şu şekilde. Hemen bakalım. 3 tane 0 olmak zorunda. Bu arada bu şekle bakarken şeklin üst noktaları da sıfırdır arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Yani üst noktalarında bir şey yazmıyormuş gibi düşünmeyin. Mesela alt noktaları da sıfırdır. Şimdi bana yukarıda 3 tane sıfır lazım. Böyle bir durum yalnızca en üst yerde söz konusu. Çünkü diğer hiçbir yerde 3 tane beyaz yan yana yok. Yani buraları için olabilir. Sonra bir tane 1, altında da 3 tane 1 lazım bana. Mesela şu noktaya bakalım. Bu noktanın, evet yanlış noktayı seçtik. Şöyle CTRL Z yapalım. Mesela şu noktayı seçtik diyelim. Yukarısında 3 tane 0 var. Evet. Bu noktanın altında 3 tane 1 var mı? Evet, 3 tane 1 var. Dolayısıyla bu noktayı artık biz 0 yaparız. Yani bu 1'i 0 yaparız. Bu nokta doluydu. Bakın artık beyaz olmuş oldu. Şimdi mantığı anladınız ama anlamayanlar varsa bir kez daha hepsine bakalım. Bakın beyaz olmuş oldu. Şu noktaya koyduğumu düşünün. Bu noktanın üstünde 3 tane 0 var. Altında 3 tane 1 var olur. Benzer şekilde bu nokta olur. Bu nokta, bu nokta, bu nokta, bu nokta olur. Şimdi arkadaşlar şu noktaya bakalım. Bu noktanın üzerinde 3 tane 0 var. Altında 1 var, solunda 1 var ama sağında 1 yok. Sağında bakın sağ altında 1 olması gerekiyor. Bu noktayı dolayısıyla değiştirmeyiz. Bakın aynı. Bu nokta neden olmaz? Altı zaten direkt 0. Bu nokta neden olmaz? Altı direkt 0 gibi düşünebilirsiniz. Bu işlemleri yaptığımızda A1'i elde etmiş olduk. Bakın. İlk yapımızı kullanarak bunu elde etmiş olduk. Şimdi A2 yapısını kullanarak elde etme işlemlerini gerçekleştireceğiz. O da şu şekilde olacak. Hemen A2 yapımıza bakıyoruz. A2 yapımız nasılmış? Şurada 1, 1, 1, 1 varmış. X'ler önemsiz. Bunun sağı önemsiz ama üstü önemliymiş. 0. Şurası önemsizmiş. Burası 0. Burası da 0. Yani ikinci şekilde artık bana böyle bir yapı lazım. Üstte 2 tane 0 olacak. 110, 11 şeklinde olacak arkadaşlar. Baktığımızda böyle bir yapı var mı? Mesela şu noktaya bakalım. Yukarısı 0, sağı 0, 1 ama bakın sağında 0 yok. Yani şu noktaya bakalım. Hani olabilir gibi gözüküyor. Bu noktaya bakalım ama yukarısı bunun 0 değil, olmaz. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar görüldüğü gibi. Mesela şu noktaya bakalım. 0 ama burası 0 değil. Şu noktaya bakalım. 0, 0 ama yanında 0 yok. 1, 1, 0 ya şurası. Yani bu gibi durumda A2 yapısı şekli kesinlikle değiştirmez arkadaşlar. A2 yapısında şeklimiz değişmedi. Ya bu soruda bir tane adım bu arada hatalı gösterilmişti. Onu A3 ya da A4, onu da şimdi bakacağız. Şimdi benzer şekilde filtre 3, yani filtre diyorum, yapı 3'ü kullanacağız. Yapı 3 nasıl olmak zorundaymış? 1, 1, 1. Şurada bir tane de 1 olmak zorunda ve bu üçünün de 0 olması gerekiyor. Yani yapımızı koyduğumuzda, dolu bir yere koyduğumuzda solunda 3 tane 1, sağında 3 tane 0 olması gerekiyor. Şu şekilde koyacağız. Şimdi sağında 3 tane 0 olması gerekiyormuş. Şurası olabilir gibi duruyor. Solunda 3 tane 1 olması. Evet bakın şu noktaya koyduğumuzda yapımızı şu noktaya koyduğumuzda ihtiyacımızı karşılar. Benzer şekilde bu noktaya koyduğumuzda da ihtiyacımızı karşılar. Bu nokta karşılamaz. Neden karşılamayacağını görüyorsunuz. Çünkü altında 0 var. Yani şu iki nokta bizim tüm ihtiyaçlarımızı karşılar gibi duruyor. Dolayısıyla bu iki noktayı da beyaz yapıyoruz. Bakın görüldüğü gibi bu iki noktayı da beyaz yaptık. Ve A3'ümüzü yapı 3'ü uyguladıktan sonra bu şekilde elde ettik. Evet şimdi biraz silelim arkadaşlar bunları. Çok doldu.
Evet, şöyle geri alalım. Bazen böyle hatalar olabiliyor. Evet, o tarafı silmeyelim en iyisi. Sadece şöyle şuraları silelim. İlla inatlaşacak. Neyse, bu şekilde kalsın. Şimdi arkadaşlar tekrardan bu arada kalemi alalım. Şimdi işlemlere devam edeceğiz. Şu şekilde yapacağız. Yapı 4'ümüze bakacağız. Şimdi yapı 4'ümüz nasılmış? 1, 1, burada 1, burada 1, ardından 0, 0, 0 olması gerekiyormuş. Evet, bayağı karmaşık bir resim. Yani bir tane 1 olacak, üzerinde iki tane 1, solunda 1, 0, 0 şeklinde. Buna bakalım. Şimdi şu noktaya koyduğu, şu şekle bakıyoruz. Şu yeşil noktaya koyduğumuzu düşünün 1'i. Sağı 0, evet. Solu 1, evet. Yukarısı 1, evet. Burası 1, evet. 6, 2 tane 0 uyuyor. Uyduğu için dolayısıyla bu noktayı beyaz yapacağız. Bakın burada dediğim gibi bir kaydırma işlemi yapılmış. Yanlışlıkla bu taraf boyanmış. Burada arkadaşlar şurası beyaz olacak. Burası beyaz olacak. Burası ise siyah olacak. Bu gibi durumlarda hata yapılmış. Yani burada hata yapılmış. Benzer şekilde arkadaşlar ardından diğer filtre, diğer yapı uygulanacak. Bu elde edilecek. Benzer şekilde diğer uygulanacak, bu. En son bakın, en son hadi 8. yapıyla uyguladıktan sonra arkadaşlar tekrardan başa dönebiliriz. Tekrardan başa dönebiliriz. Tekrardan 1, 2, 3'ü 4'ü uygulayabiliriz. Burada 1, 2, 3, 4 üzerine 1, 2, 3, 4 yazmasının sebebi 1, 2, 3, 4'ten uygulayınca sonuç aynı kalmış. Yani mesela atıyorum burada 2 uyguladı ya, 1, 3, 4'te değişmemiş anlamına gelir. Veya 1 uyguladı ya, 2, 3, 4'te değişmemiş. Yani bunlardan sadece bir tanesi sonucu etki etmiş. Benzer şekilde ardından B5'i tek başına uygulamış. B6'yı uygulamış ve görüldüğü gibi en son bunu elde etmiş. İnceltme metodu bu şekilde mantıklı çalışmaktadır. Tek tek yapıları deneyin. Siz isterseniz böyle birleşik yazmayabilirsiniz. Tekrardan B1'e bakarsınız. Tekrardan B2 ama çok uzun sürer. Zaten tekrardan çizmenize gerek kalmayacak. Bunlardan sadece biri sonucu değiştiriyor. Evet, inceltme metodu bu kadardı. Hoşça kalın.